Sen de benim gibi giyinmek ister misin? Trollemek de isteyebilirsin belki. Çünkü bu modda birçok farklı aksesuar var ve bunlar gerçekten çok fazla. Sayısını beraber inceleyeceğiz ama tabii ki videoyu beğenmen lazım. Tabii videoya başlarken de videoyu sonuna kadar izlemen de önemli. Çünkü benim burada göstereceğim kurulumu da en sonda videonun izleyebileceksin ve yapımları da göstereceğim şu anda bu kısımda. O yüzden izlemen lazım. Aksesuarlar var ve benim üzerimde giydiklerim de böyle trollemek için de birazcık, yani çok fazla da kurcalamadım. Böyle istediğin tarzı yaratabilmen için çok fazla şey var çünkü. Ve bunların hepsini giydiğinde gerçekten zırh yerine de geçebilecek bir kapasiteye sahipler. Burada şu anda ben bunları giydiğimde bile zırhımı neredeyse fulllediğini görebilirsin. Yani illaki elmas setlerle falan dolaşmaya da gerek yok. Hem görünümü değişmiş oluyorsun hem de bu şekilde zırhın da fazla oluyor. Tek bir zırhla sadece geçinmek istemiyorsan, hem zırhım olsun hem de görünümüm değişsin istiyorsan bence güzel bir eklenti. Çok fazla bir kapasiteye sahip olduğunu buradan da sana tekrardan gösterebilirim. Böyle en aşağı indiğinde zaten bunları bulabiliyorsun tümünü. Kalkan dahi var modun bize eklemiş olduğu ve bunu da kullanabiliyoruz. Kalkan yerine koyamasak da maalesef. Bunların hepsini mod nasıl sağlıyor? Yani bunları nasıl yapabiliyorum? Taş kesici kullanmam lazım. Buradaki demir aldığım zırhlar var ya, bunların her biri kategoriyi temsil ediyor. Yani ben eğer ki buradan kafalık için tasarlanmış olan aksesuarlar çıkıyor. Yani ben bu demir bir miğferle kafalıkla bir tanesini seçebiliyorum. Yani ne kadar fazla demir miğfer verirsem burada o kadarını seçebileceğim. Mesela diyelim ben bunu almak istemiyorum. Tişörtlerden falan almak istiyorum diyelim. Bunu koyduğum zaman burada yine gözükmeye başlıyor. Aynı şekilde diğerleri için de geçerli. Ve son olarak da burada demir bloğu koyarsan da yine kalkanların çeşitlerine ve çantaya da ulaşabiliyorsun bu şekilde. Aynı şekilde bunlar sadece mod yapımcısı tarafından basit görünmesin diye bir büyüleme efekti eklenmiş. Yani büyüleyebiliyoruz, normal Minecraft'taki zırhlar gibi düşün bunları da. Lacivert taş koymak, lapis yerine lacivert taş diyorlar. Çok saçma, bilmiyorum, hala değiştirmediler ki. Neyse, idare edeceğiz. Buraya koyduğumuzda mesela bir tane eşyayı fark etmez bu arada, ne koyarsan koy. Burada Minecraft'ın verdiği rastgele büyülerden bir tanesini seçebiliyoruz. Mesela bunu seçtim ve evet geliyor. Para çantası deneyelim. Evet, bu maalesef yokmuş. Yani hepsi dedim ama bakma, yani çoğu destekleniyor ama onu söyleyebilirim sana. Neyse işte mesela burada kalkan bile yapabiliyor mu? Ha bir dakika ya. Ben buraya şey koymamışım ki. Lacivert taş koyamadığım için gözükmemiş. Ama işte mesela bunlar gerçekten de desteklenmiyormuş. Bunları görmüş olduk ama onun dışında mesela hemen envanterime farklı bir şey almak istiyorum. Buradan geri geldim. Mesela kafamdaki sandığı çıkaralım ve deneyelim. Lacivert taşı koymadan boş yapmışım ama neyse, lapis demek istiyorum ben. Sen şey yapma ama buraya mesela ben sandık koyduğumda böyle büyüleyebiliyorum kafamdaki eşyayı. Sanırım muhtemelen bu kafaya giyilenler de geçerli bir mekanik büyüleme efekti. Mesela ben buna koruma bastım. Korumanın üzerine bir şey basabilir miyim? Tabii ki hayır, o kadar da değil yani, bir zahmet. Ama kafama geçirelim mesela, bir bakalım nasıl gözüküyoruz. Gayet de güzel bence. Hem daha fazla koruma vermiş oluyor bu arada farkı. Büyülediğiniz zaman çok böyle yarım ufacık bir zırh veriyor. Yani 0.5 olarak düşün ama tabii ki farklı özellikler de kazanıyor. Daha çok dayanıklılığı arttığı için bunların kırılması biraz daha zor. Kırılabilirler. Zombiler size vurduğunda bir yerde falan filan kırıldığında tamir etmeniz mümkün mü bilmiyorum ama şu anda bunları bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyormuşum değil mi? Evet, videoyu kapatmaya yaklaştık ancak tabii ki kurulum var. Son olarak şöyle bana bakabilirsin nasıl göründüğüme. O zaman hadi gel bir kuruluma geçelim. Sonrasında videonun sonuna doğru geliriz. Bu lacivert taşla beraber neyse işte.
Bir dakika, benim tavuk simidim varmış. Evet, kuruluma geçiyoruz. Oyunumuzdan çıktıktan sonra istediğimiz bir dünyayı düzenleyerek yapmamız lazım bu işi. Ya da yeni bir dünyada da yapabilirsin. Zaten biliyorsun bunları. Hemen düzenle kalem simgesine dokunuyorum. Buradan geldim, yapmam gereken tek şey buradaki denemelerin hepsini açmak maalesef ki biraz daha fazla. Oyunu biraz kastırabilir ama maalesef böyle çalışıyor mod. Bunları açtıktan sonra kaynak paketleri ve davranış paketi bizi karşılıyor. Buradan paketlerime geliyoruz. Tabii ki siz de orada gözükecek ama şu anda ben etkinleştirdiğim için buradan sizin açmanız lazım bu eklentiyi. Sonrasında davranış paketi için de aynı şeyi yapman lazım tabii. Bu arada şunu söylemeden videoyu kapatmak istemiyorum. Şu anda bana biliyorum kızıyorsun belli noktalarda, hani bu modları niye çekiyorsun çok da önemli değil tarzında, ama hep böyle silah modu falan filan çeksek biraz daha karışırdı. Biliyorsun eskiden öyle yapıyorduk ve diğer modlara yer kalmıyordu. En azından diğer modlar da burada bu kanalda olsun ki belki ilgisini çeken olacaktır. Onun için bunları da ekliyorum. Zaten yakın zamanda böyle toplu modlar içeren bazı uzun videolar da ekleyeceğim aralarına ama bu şekilde kısalarda olacak. Tek bir modu içeren bunları da aklında bulundur. Umarım videoyu beğenmişsindir. Videoyu beğendiysen ne yapman gerektiğini zaten biliyorsun. O yüzden konuşmuyorum boş boş. Hadi bakalım diğer modlarda yine ben burada olacağım.